Merhaba. Bugünkü konumuz Doktor Gabor Maté'nin o çok konuşulan kitabı Normalin Efsanesi. Gelin kitabın özüne inelim, temel fikirlerini şöyle bir masaya yatıralım. Kitap daha ilk sayfasında bu alıntıyla karşılıyor bizi. Ve aslında bütün tartışmanın temelini atıyor, sağlığa bakış açımızı kökünden sarsmaya hazırlanıyor. İşte bu soru, Doktor Maté'nin bütün kitap boyunca aklımızın bir köşesinde tutmamızı istediği o can alıcı soru. Peki, bu sorunun izinden gidelim ve ilk efsaneyle başlayalım, ne dersiniz? Evet, yolculuğumuz Batı tıbbının belki de en temel varsayımlarından birine, adeta bir dogmaya kafa tutarak başlıyor. Hani o meşhur zihin ve beden ayrımı var ya, işte tam ona. Yani çoğumuz şöyle düşünmeye alışkınız. Düşüncelerimiz, duygularımız bir yanda, fiziksel sağlığımız tamamen başka bir yanda. E bu inanç da doğal olarak hastalığa yaklaşımımızı şekillendiriyor. Ne yapıyoruz? Sadece bedendeki belirtilere odaklanıyoruz, değil mi? Bakın bu alıntı çok çarpıcı. Travma ve kronik hastalık arasındaki o görünmez ama çok güçlü bağı bir insanın kendi hikayesi üzerinden o kadar net anlatıyor ki, Glenn adındaki bir hasta yıllar sonra hatırladığı bir travmanın, Crohn hastalığının fiziksel acısıyla nasıl iç içe geçtiğini bir anda sezgisel olarak fark ediyor. İşte tam bu noktada beden zihin diye bir kavram çıkıyor karşımıza. Bakın, araya tire bile konulmamış, bu kasıtlı bir seçim. Çünkü bu fikir resmen oyunun kurallarını değiştiriyor. Zihnimiz ve bedenimiz aslında tek bir sistem diyor. Onları ayrı ayrı düşünmek, anlamaya çalışmak imkansız. Ve bütün bunlar bizi şu sarsıcı sonuca getiriyor. Biyolojimiz aslında bizim biyografimizdir. Yaşadığımız her şey, özellikle de travmalarımız, kelimenin tam anlamıyla hücrelerimize işleniyor. Peki bu ilk efsaneyi, yani zihinle bedenin bir bütün olduğunu anladıysak, şimdi bununla çok yakından bağlantılı bir diğer mite geçelim. Hani deriz ya, benim yapım bu, kişiliğim böyle. İşte o fikrin aslında ne kadar yanıltıcı olabileceğini. Doktor Mate diyor ki hepimiz içimizde iki temel ve bazen birbiriyle çatışan güçle yaşıyoruz. Bir yanda bağlanma ihtiyacı var. Yani ait olma, kabul görme, güvende hissetme arzusu. Diğer yandaysa özgünlük. Yani içimizden geleni yapma, duygularımızı dürüstçe ifade etme, kendi sınırlarımızı çizme ihtiyacı. Peki bu ikisi arasında bir seçim yapmak zorunda kaldığımızda ne oluyor? Gruba uyum sağlamak için kendimiz olmaktan vazgeçtiğimizde, işte bu özellikle çocuklukta bütün gelişimimizi şekillendiren o temel ikilem. Bu alıntı o içsel savaşın sonucunu o kadar net bir şekilde ortaya koyuyor ki, çoğumuz için özellikle çocukken ait olma ihtiyacı o kadar ağır basıyor ki gerçek duygularımızı, gerçek ihtiyaçlarımızı bastırmayı öğreniyoruz. Bir hayatta kalma mekanizması olarak. Bu ne demek biliyor musunuz? Herkesi memnun etmeye çalışma, aşırı sorumluluk alma gibi bize ait sandığımız birçok kişilik özelliği aslında bizim gerçek benliğimiz değil. Bunlar o erken dönemlerdeki strese karşı geliştirdiğimiz birer başa çıkma stratejisi, birer adaptasyon.
Tamam, bireysel dinamikleri anladık. Peki şimdi kamerayı biraz geri çekelim, daha geniş bir açıdan bakalım. Bütün bunlar toplumsal düzeyde nasıl bir manzara ortaya çıkarıyor? Hadi şimdi de buna bakalım. Genelde hastalığa nasıl bakarız? Kişisel bir sorun, biyolojik bir arıza, bir başarısızlık gibi, değil mi? Ama kitap bize şunu soruyor. Ya hastalık, sağlıksız bir çevreye, zehirli bir kültüre verilmiş son derece mantıklı bir tepki ise? Ekranda gördüğünüz bu rakam, yedi buçuk yıl, gerçekten insanın kanını donduran bir gerçeği anlatıyor. Bu siyah kadınların, toplumun dayattığı baskılar ve ırkçılığın yarattığı o bitmek bilmeyen kronik stres yüzünden biyolojik olarak beyaz akranlarından ortalama ne kadar daha yaşlı olduğunu gösteriyor. Hücresel düzeyde bir yaşlanma bu. Benzer bir durumu otoimmün hastalıklardaki patlamada da görüyoruz. Mesela şu grafiğe bir bakın. Kadınlarda M S yani multiple skleroz teşhis oranının erkeklere kıyasla sadece birkaç on yıl içinde nasıl inanılmaz bir hızla fırladığını çok net bir şekilde gösteriyor. bire bir orandan üçe bir orana çıkmış. Ve işin can alıcı noktası şu, genler bu kadar kısa sürede bu denli köklü bir değişim göstermez. Bu imkansız. Dolayısıyla bütün bu veriler tek bir şeye işaret ediyor. İçinde yaşadığımız kültürde, çevremizde bizi hasta eden bir şeyler var. Peki, madem kültür bizi hasta ediyor, o zaman iyileşme nereden başlayacak? İşte bu soru bizi kitaptaki son ve bence en dönüştürücü fikre getiriyor. Doktor Mate, hastalıkla olan ilişkimizi tamamen yeniden yapılandırmamızı öneriyor. Birinci adım, o savaşıyorum, düşmanım gibi savaş metaforlarını bir kenara bırakmak. İkinci adımda hastalığı bize bir şeyler anlatmaya çalışan bir mesajcı olarak görmeye başlıyoruz. Ve son olarak üçüncü adımda o mesajı duymak için kulak kabartıyoruz, onu dinliyoruz. Bu alıntı işte o bakış açısı değişiminin pratikte ne anlama geldiğini harika bir şekilde özetliyor. Bir hastalık bize dur, kendine dön, kendine odaklan demek için bir uyanış çağrısı olabilir. Yani hastalık bizi yıllardır bastırdığımız, unuttuğumuz o özgün benliğimize geri döndüren korkunç bir hediye olabilir. Evet, kulağa çelişkili geliyor ama tam olarak bu. Gerçek ihtiyaçlarımızı nerede unuttuğumuzu, sınırlarımızın nerelerde ihlal edildiğini bize gösterebilir. Peki dinlemek ne demek? İşte tam olarak bu soruları kendimize sormak demek. Hayatımın hangi alanlarında içimden hayır demek gelirken evet dedim, hangi temel ihtiyaçlarımı görmezden geldim, hangi duyguları halının altına süpürdüm? Ve normalin efsanesi bizi tam da bu kışkırtıcı derin düşünceyle baş başa bırakıyor. Eğer hastalığınız konuşabilseydi size neyi öğretmeye çalışırdı? İşte bu soru bir hastalık yolculuğunu potansiyel bir kendini keşfetme yolculuğuna dönüştürebilir. Bu derinlikli incelemede bize katıldığınız için teşekkür ederiz.